I'm alone in the dark, can I be where you are?
Kaya motoblok. Kağıt alayım.
That's what's always hard for me. I get hooked on like the same way of doing it.
I probably broke your heart the moment we met. Don't you understand the way I move is not a flex. It's how I move, baby girl, I take steps. Tiptoe, it's how you know. Take my time. Everything's fine on my side. Everything's fine. Everything's fine on my, my side. You don't gotta worry, I'll be fine. Look at all the space. I've been out of space. I can tell that you mine.
İçelim. Kendimi birkaç gündür aşırı bakımsız ve solgun hissediyordum. Yani yüzüm falan çok çökük gibiydi. Hoş değildi bence. Böyle göz altlarım falan rezalet haldeydi. O yüzden bugün dedim ki artık Gizem yeter. Kendine bir bakım <laughs> yap. Kafama yağı sürdüm. Girdim banyoya. Duşumu aldım. Şimdi maske yapacağım kendime. Kil maskesi. Ama şöyle bir taktiği varmış bu kil maskesini yapmanın. Şimdi ondan bahsedeceğim sizlere de. Şimdi haftada bir uyguladığım bir tane yöntem var. Onu yapacağım. Şimdi ilk önce asitli bir tane tonikle ihtiyacım olan yerleri şöyle ovuyorum. Bir tık alıp. Gizem uçak olsun mu olmasın mı? Bununla iyice ovduktan sonra kil maskemi yapıyorum. Şimdi buradaki olay, bununla ilk önce gözenekleri temizliyoruz. Sonra kil maskesiyle o kirleri dışarıya çıkartıyoruz. Ve bundan sonra da yağlı temizleyiciyle onları temizleyeceğim. Çok döktüm. Çok zor. Yani bunu yapmak çok zor. Bana çok zor geliyor. Beceremiyorum. Hep ya çok sulu oluyor ya çok katır kutur oluyor. Nokta nokta kalıyor falan. Bir kaşık kile, bir kaşık su işte, öyle değil mi?
A lot can happen in a day.
And put a man on the moon.
Mutlu musun canım? Ha, video mu çekiyorsun? Evet, çok mutluyum. Dövmem çok güzel oldu arkadaşlar. <laughs>
Can take a life away.
Selam canım.
Video mu çekiyorum ben?
Evet. Bugün babam evde yok. Kendimle bir date yapacağım bugün. <laughs> Kendimle date. Güzel bir konsept bence. Film falan izleyeceğim. Dün Marvel serisine baştan başlamaya karar verdim. O yüzden e, Kaptan Amerika'dan başladım dün. Onu izledim, onu bitirdim.
Şunlar kirli miydi Gizem?
Hı. Hiçbirini izlememişim yani. Ben, aha babam arıyor. Ne anlatıyordum? Ha, Kaptan Amerika'yı izledim. Bugün de baktım Google'dan nasıl izleniyor diye. Yani ona göre izleyeceğim artık. Arif, nasıl gidiyor?
Süper.
Mutlu musun? Aşırı üşüyorum şu anda. İçimde yani kat kat da var aslında yani. Neden üşüyorum? Neden üşüdüğümü buldum. Petek kapalıydı bugün. Açık bırakıp gitmiş burayı.
Evet güzel. <laughs> Çok güzelsin güzel.
Değil mi? Düşüyordum. Yanlışlıkla radyo açmışım. Ben de diyorum bu ne ya? Şöyle bir sıkıntımız var ki ben nasıl normal kanala geri geçeceğimi bilmiyorum. Bütün tuşlara bassam bence bunu başarabilirim. Kapattım. Nasıl döneceğim? Dönemiyorum. Çıkış. Evet, çıkamıyorum şu anda. Kaldı. Lan nasıl çıkılıyor? <laughs> Kapan.
Dövme mi çek?
Begin çekemezsin.
Teknolojiyle imtihanım gerçekten yani bu şu anda. Aman ya! <laughs> Geçiş yapılabilen bir şey değilmiş. Kanalı çok aşağılara götürmüşüm. üç yüz yirmi dörtlere. beşe basınca geçti.
Daha çekebilirsin.
Arif. Peraspera adastra Arif.
Adastra peraspera manyak.
<laughs> Adastra peraspera Arif.
Manyak.
Zorluklarla zorluklarla yıldızlara kadar.
Sola döneceğiz canım. Yıldızlara kadar.
Peki Arif soyadın ne Arif?
Yıldızlara bak.
Arifan Yıldız.
Evde yalnız kalmak aslında çok alışık olduğum bir şey değil. Hayatımda bugün ikinci kez evde yalnız <laughs> kalışım geceleri. Ve çok sıkıldım. Yani ilkinde de şey diye düşünmüştüm, hani oha gece yalnız kalacağım bir şeyler yaparım falan diye düşünmüştüm ama çok sıkıldım gerçekten. Yani benim keyfimi yerine getiren kişi babammış. <laughs> Bunu anlamış olduk. Olsun. Değer anlıyoruz işte. Değer anlamak önemli. Seviyor sevmiyor diye bir şey açık televizyonda şu anda. <laughs> Yani ona bakıyorum. Film falan da açmadım. Kendi kendime date yapacaktım güya. Neyse. Tamam şimdi.
Ben de öptüm canım. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Kaplumbağamı gözüme kestirdim şu anda. Birazcık onunla oynayayım. Keyif alıyor mu acaba o? Onunla oynamamdan bilinmez tabii ama. Göz altlarımı nasıl geçireceğim? Kaplumbağayla vakit geçirme zamandır zaman. Şimdi servise geldik. Burada bekliyoruz. <laughs> Sabahtan beri yer arıyoruz.
Bu hayatta en sevdiğim, bu hayatta en sevdiğim üçüncü şeyi yapıyorum. Birincisi ailem, ikincisi Gizem, üçüncüsü de bu.
Ay o ne tövbe. Adam maske takmış olmuş. Ben de diyorum bu dizide bu ne alaka? Ne kadar da gerçekçi yapmışlar. Koca bir danayla tanıştırayım sizi.
La yedi dakikadır kulaklık takıyor.
Ne? Çok uzun zamandır adı yoktu. <laughs> Sonra babamla Tospik diye diye adı Tospik oldu. Çok yaratıcıyız. Bayağı yaratıcıyız. Koca bir çocuk oldu bu. Koca çocuk koca. Koca bir çocuk oldu bu. Şunun bir kabuklarını yeniliyor tekrardan.
Bir tanesi koptu oldu. Saçıma bak, perde gibi. <laughs> Baksana ya.
İş yapıyorum şu an. Aa ne güzel çıkıyorum lan.
Perde gibi saçım.
<laughs> Gerizekalı benzetmeye bak ya. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gizem Kaya'yla, <laughs> soyadını unuttum lan bir an senin. Bugün Gizem Kaya'yla e...
Gizem Kaya Motovlog. <laughs> Kanalımı Gizem Kaya Motovlog diye değiştireceğim.
dur lan bir cümlemi bitireyim. Bugün Gizem Kaya'yla arkadaşımızı <laughs> bekliyoruz.
Nasıl bir şey biliyor musunuz? Asla kırılmıyor. Yani ne kadar yaparsanız yapın. Tekrardan eski haline geri geliyor. Birazcık defosu oluyor tabii ama. Yani kırılmıyor. Kağıt gibi.
Şöyle durması lazım ya. Nasıl duruyor bu lamba? Hayır hayır. Sıcak lan. <laughs> Yesene. Nasıl durması lazım? Dursun.